Muayene sırasında askerlikle ilgili engel teşkil edecek bir durum olduğundan heyet incelemesine tabi tutuldum. Gerek önceki gerek bizim muayenemiz sonucunda ortaya çıkan rapora göre askerlik yapmaya elverişli olmadığına karar verildi.
Komutanım, ben iyiyim. İyiyim yani askerlik yapmaya yapabilirim askerliğimi. Lütfen. Yani ben askerliğimi yapmayı her şeyden çok istiyorum. Ben görevimi yerine getirmek istiyorum ben de komutanım. Çok istiyorum bunu. Yani çocukluğumdan beri istiyorum ben bunu komutanım. Lütfen yani. Lütfen bunu yapmama müsaade edin benim.
Mümkün değil evladım.
Annem uyumuştur inşallah.
Işıklar sönmüş. Tehlike yok. Kapının önüne tuzak kurmadıysa tabii. Annenin niye seni benden uzak tutmaya çalıştığını biliyorum. Senin için daha büyük hayalleri var. Ama benim hayallerimin ne kadar büyük olduğundan haberi yok.
Ben seni seviyorum, yetmez mi?
Her şeyimi elimden aldın. Her şeyimi.